Merhaba, ben Mavi Teknoloji'den Aylin. Bugün size projemizi sunmak istiyorum. Covid-19 pandemisinin ilk gününden bu yana enfeksiyonun en bilinen belirtilerinden biri yüksek ateş. Bu nedenle kapalı yerlere girişte ateş ölçümü oldukça önemli. Mümkün olan noktalarda termal kameralarla, mümkün olmayan yerlere de temassız ateş ölçüm cihazıyla yapılan kontrollerle virüsün yayılımı önlenmeye çalışılıyor. Hastalığın erken teşhis edilmesi yayılım hızını düşürmek için oldukça önemli. İşte bu sorundan yola çıkarak kişilerin gün içerisinde pratik ve hızlı bir şekilde kendi ateş ölçümlerini yapabilmeleri için ateş ölçer kolye tasarlamaya karar verdik. Günümüzde civalı, alkollü ve dijital olmak üzere farklı termometre çeşitleri var. Bizim tasarlayacağımız ateş ölçer vücutta ısı sensörünün teması ile çalışan bir cihaz olacak. Üzerinde bulunan küçük LCD ekran ile kullanıcılar ölçüm sonuçlarını görebilecekler. Termometre içine yerleştireceğimiz düğme pil ile çalışacak ve kullanılmadığında otomatik olarak kapanacak. Kolye şeklinde tasarlayacağımız için küçük, taşınabilir ve kullanım kolay olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.